Merhabalar, herkese kucak dolusu sevgiler ve saygılar gönderiyorum. Hamd alemlerin Rabbına, selavat ve selam Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun değerli dostlarım. Sevgili kardeşlerim, bugün gerçekten çok güzel ama herkesin bildiği küçücük bir dua paylaşacağım. Biliyorsunuz bazı kardeşlerim Arapça yazmayı bilmiyor. Onun haricinde de bazı uygulamalar onlara çok çok uzun geldiğinden dolayı ben bugün Arapça bilmeyenler için ama herkesin gerçekten uygulayıp sonuç alacağı küçücük bir dua paylaşacağım. İnşallah Allahu Teala'nın izni ve bereketiyle bu duadan yararlanacak. Allahu Teala cümlemize başarılar ihsan buyursun. Cenab-ı Hak kitabının bir ayetinde biz Kur'an'la müminlere şifa indirdik diye buyuruyor. Yani hayatta merak ettiğimiz her şeyin şifasını Kur'an-ı Kerim'de bulabiliriz. Bu ayetle zikredilen şifanın hangi manaya geldiğini gerçekten eğer bilirsek kalbimize de şifa vereceğini anlamış oluyoruz. Örneğin diyelim ki şifa arayan herhangi bir insan yağmurla alakalı herhangi bir ayet-i kerimeyi okursa kesinlikle şifa bulmayacaktır. Her şeyin kendisine has bir ayet-i kerimesi vardır. Veyahut da diyelim ki birini kahretmek istiyorsanız kahırla ilgili bir ayeti veyahut da bir esmayı seçmenizde yarar vardır. Kalplerimize şifa vereceğini anlamış olacağımız herhangi bir ayeti farklı bir amaç için okuyamayız. Bunun için sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizleri uyararak şöyle söylemiş. Ümmetinin diyelim ki herhangi bir hastalığı var, şifa ile alakalı olarak bir şey yapacaksa Allah'ın kitabındaki herhangi bir ayet-i kerimeyi hacimat yaparak vücudundan kan almayı, arı, bal yemekle herhangi bir vücudumuzda bir hastalık varsa bunlarla nasıl felaha kavuşacaksak yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde Kur'an bir incidir. Cenab-ı Hakk'ın gizli hazinesindeki bu kitabındaki zikrettiği cevherler her harflerde saklı bulunan sırlar engin bir denizde akılların eremeyeceği, gerçekten idrak edemeyeceği hikmetli şeylerle doludur. Bunu sadece Kur'an-ı Kerim'in hem zahiri hem batini anlamda bilenler için geçerlidir. Bazı bilginler, din alimleri bismi demenin ondan önce de varoluşunun manasıyla eşit olduğunu gerçek manada açıklamışlardır. Değerli dostlarım, bugün ben Sihir ve tılsımı anında hiçbir yazı yazmadan iptal işlemini nasıl gerçekleştireceğiz? Bunu merak eden kardeşlerim için küçük bir dua paylaşacağım. Biliyorsunuz bazı vefkler, bazı tılsımlar, bazı sihirler uzun uğraşlar sonunda iptal edebiliyorsunuz veyahut da size yapıldığının farkında değilsiniz. Bunu sadece maddi ve manevi olarak kendi ruhunuz, kendi bedeniniz üzerinde görebiliyorsunuz. Mesela bitmek tükenmek bilmeyen baş ağrıları, istenmeyen, ortada hiçbir problem olmadan girdiğimiz bunalımlar, buhranlar, hayatımızın alt üst olması ve hiçbir şeyin yolunda gitmemesi. Onun haricinde elimizin ayağımızın hiçbir işe gitmemesi ve devamlı ruh hastası gibi evin içinde dolaşmamız veya iş yerimizde o şekilde dolaşmamız, devamlı dalgın dalgın bir şekilde gözümüzün çok uzaklara bakması, bu yapılan tılsım ve veyahut da farklı bir şeyle de tabii ki alakalıdır. Bunun psikolojiyle bir alakası yok. Zaten bunu herhangi bir hekime ve psikoloji doktoruna gittikten sonra kendi kendinize böyle bir kanıya varmanız gerekiyor. Değerli dostlarım, bir kimsenin bir tılsımla veyahut da vefkle ilgili bir şikayeti olursa veya bir endişeye düşerse bu temel şeyi ele aldığı takdirde her türlü endişeden, dertten, hastalıklardan kurtulmuş olarak bir şifa kendisine araması gerekiyor. Peki bu şifa nedir? Yani bu sihri ve bu vefki iptal edebilmemiz için bizim nasıl bir yol izlememiz gerekiyor? Örneğin benim Arapçam yok, ben yazamıyorum. Veyahut da bunu hangi ayette, hangi esmayla iptal etmem gerekiyor? Bunu herkesin yapabileceği küçük bir şey paylaşacağım. Biliyorsunuz Besmele-i Şerif ismi azamdır. Gerçekten bunu uygulamasını bilen, bunu bütün kalben, ruhen inanan bir insan inanılmayacak derecede faziletlerine vakıf olabilir. Çünkü ismi azamdır. 14 harfte, pardon, 19 harften oluşuyor. Mükemmel bir şeydir. Uygulamasını bildiğiniz takdirde içinden çıkamayacağınız hemen hemen hiçbir şey yoktur. Diyelim ki bir sihri veyahut da bir tılsımı iptal etmek istiyorsunuz. Bu sizde mevcut. Yalnız dediğim gibi Arapçanız yok, farklı bir dua bilmiyorsunuz. Bugün özellikle o kardeşlerim için paylaşıyorum. Bu durumda ne yapmanız gerekiyor? Bir kimse kendisine yapılan bir sihir veya tılsıma karşı yapması gereken tek şey 487 defa Bismillahirrahmanirrahim'i ne eksik ne de fazla okumamak şartıyla her gün bunu okumasıdır.
Çok basit. Sadece yapılan sihri ve tılsımı anında iptal edebilmek için tek yapacağı şey 487 defa Besmele-i Şerif'i okumaktır. Yalnız bunun şöyle bir adabı var. Her şeyin bir adabı, bir anahtarı olduğu gibi bu bahsettiğimin de bir şartı, bir adabı var. Bunu hangi saatlerde okumamız gerekiyor diye sorarsanız, sabah ezanından ortalama olarak bir saat sonra, yani güneş doğmadan önce bunu bitirmeniz gerekiyor. Abdestli bir şekilde kıbleye dönük olacaksınız. Ondan sonra ne eksik ne de fazla okumamak şartıyla 487 defa bunu ortalama olarak 21 gün okuyacaksınız. Bunu 21 gün okuyacaksınız derken zaten 7 veya 3 gün içerisinde iptal oluyor ama benim size tavsiyem, siz ortalama olarak bunu 21 gün devam ettirin. Bunun haricinde zaten Besmele Şerif'in daha onunla alakalı olarak faziletleri çok çok fazla. Bunu başka küçük bir videoda zaten size paylaşmıştım. İzleyenler zaten bunu biliyor. Bu bahsettiğim sadece sihir ve büyü veya tılsım varsa bunu bir anda iptal edebilmek için, etkisiz hale getirmek için. Çünkü çoğu kardeşimin dediğim gibi herhangi bir dua bilmiyorlar ya da yazamıyorlar. Buna karşı okunması gereken çok basit bir şey. Hemen hemen herkesin bilebileceği ve uygulayabileceği bir dua olduğu için bunu paylaşmak istedim. Dediğim gibi sabah namazından bir saat sonra okumanız gerekiyor. Abdestli bir şekilde kıbleye karşı oturacaksınız. 487 defa arada dünya kelamı konuşmamak şartıyla abdestli bir şekilde bunu 21 gün boyunca aynı saatlerde okumanız gerekiyor. Derseniz ki eğer ki bu size ağır geliyorsa, o şekilde yapamıyorsanız sabah vakti, o zaman hiç kimsenin sizi rahatsız edemeyeceği yatsı namazından sonra veya herkes uyuduktan sonra da sakin bir kafayla da bunu uygulayabilirsiniz. Önemli olan dediğim gibi sayısına dikkat edilecek bir şekilde ne eksik ne de fazla bir şekilde arada dünya kelamı konuşmadan abdestli bir şekilde 487 defa okumanız gerekiyor. Ve ortalama olarak buna 21 gün devam etmeniz gerekiyor. Peki 21 gün sonra ne olacak? Dünyanın neresinde olursa olsun kim veya kimler size böyle bir şey yapmışsa, ki zaten insan bilmiyor kimin yaptığını. Bazen çok yakın bir dostumuz, arkadaşımız, sevdiğimiz veya düşmanımız dahi bize yapmış olabiliyor. Kimse buna şahit olamıyor veya göremiyor.
Ondan dolayı bunu okuduktan sonra zaten otomatikmen kendisi iptal olacak ve geçersiz bir hale gelecek. Bunu dediğim gibi sayısına çok dikkat ederek ya sabah namazından bir saat sonra ya da yatsıdan sonra kimsenin sizi rahatsız etmeyeceği bir zamanda araya dünya kelamını karıştırmamak şartıyla okumanız gerekiyor değerli dostlarım. Rabbim Teala yardımcınız olsun. İnşallah bu duayı okuduktan sonra yararlarına şahit olacaksınız ki ben bundan adım kadar eminim. Çünkü bununla yapılan hemen hemen bütün uygulamalar tesirini fazlasıyla gösteriyor. Çünkü İsmi Azam dualardan biridir değerli dostlarım. Başka bir videoda tekrardan sizinle görüşünceye kadar Allahu Teala'ya emanet olun. Hoşçakalın.